Anne olmak. Evet, konumuz bugün anne olmak. Anne olmak dünyanın en kutsal görevi mi yoksa en büyük sınavı mı? Sahi iyi anne var mıdır? Kötü anne var mıdır? Yoksa ihmal eden anne var mıdır? Herkes iyi anne olabilir mi? Yoksa bazıları yalnızca kötü müdür? Peki bir çocuğa göre kötü anne nedir? Evet sevgili dostlar, bugün konumuz mühim. Neden? Geldik anne konusuna. Yorumlarınızda görüyorum. Anneye dair, anneliğe dair birçok sorularınız oluyor. Biliyoruz ki annelik bu memlekette, bu topraklarda çok kutsal bir kavram olduğu için insanların çoğu doğruyu konuşmaya cesaret edemiyor, korkuyor, kaygılanıyor. Ancak bilmediğimiz şeyler bizi daha büyük bir bilinmezliğe sürüklüyor. Ben de dedim ki, evet ya, insanın olduğu her yerde anne, baba, doktor, öğretmen, avukat fark etmiyor, polis, insanın olduğu her yerde iyisi de var, kötüsü de var. Bugün birlikte anneliği derinden işleyeceğiz. Biraz bilmiyorum, belki sen bir annesin ya da kendi anneni sorgulayacaksın. Senden ricam arkana yaslan. Ben anlatırken çocukluğunu düşünerek biraz böyle kendini sorgula, anlaştık mı? Çünkü bugünkü konumuz bir terapi tadında olacak. Kendimizi sorgulamak da her zaman mühim. Ve anne dediğimiz konu, çocukken annemizle ilişkimiz nasılsa şu anki ilişkilerimizi derinden etkileyen bir konu. O yüzden sadece anne deyip geçmemek lazım. Şimdi biliyoruz ki bizim toplumumuzda annelik büyük bir kelime, içi dolu bir kelime. Ancak öyle bir durum ki arkadaşlar, yani iyi anneler olduğu kadarıyla kötü anneler de, yani kötü annelik yapan insanlar da mevcut. Peki kötü annelik nedir? Biraz size onlardan bahsedeceğim. Yani kötü diye o kavramı koymuşuz ama o kötünün içerisinde ne var? Gerçekten hem kendi anneliğinizi hem de kendi annenizi sorgulamaya tam şu anda bugün cesaret ediyorsanız bu videonun devamını şimdiden itibaren izleyin. Ama cesaret edemiyorsanız lütfen bu videoyu sonraya bırakın. Anlaştık mı? Hazır olduğunuzda zaten buraya geleceksinizdir. Evet, konuya dönüyorum. Kötü annelerden birincisi şu. Sürekli çocuğuna duygu sömürüsü yapar. Duygu sömürüsü bizim toplumumuzda yoğun olan bir manipülasyon yöntemidir. Duygu sömürüsü ne yazık ki anneler çok fazla çocuklara yapar. Sen beni üzdüğün için ben hastalandım. Sen böyle davrandığın için bak ben de böyle oldum. Sen böyle yaramaz bir çocuk olduğun için baban senin yüzünden bana kızdı. Deden senin yüzünden bana kızdı. Ya da işte öğretmenin senin yüzünden bana kızdı. Sen böyle bir çocuk olduğun için herkes bana kızıyor. Ben de üzülüyorum.
Şimdi bu duygu sömürüsü, yani beni üzüyorsun ve ben senin yüzünden hasta oluyorum cümlesi çok ağır bir itham. Emin olun ki hiçbirinizin annesi ya da siz de bir anneyseniz ikisini de lütfen kıyaslayın. Siz bir şey, bakın siz bir şey yaptığınız için asla hastalanmıyorlar. Asla. Onların bu kadar, örnek veriyorum, psikolojik rahatsızlıkları, fiziksel rahatsızlıkları varsa onlar geçmişten bugüne kadar yaşadıkları şeylerin toplamı yüzünden hastalanıyorlar. Ama ben hayatımın 30 yıllık, 40 yıllık, 50 hatta 60-70 yıllık bir anne olarak yaşadıklarımı, hastalığımın sebebini 8 yaşındaki, 10 yaşındaki, 15-20 yaşındaki bir çocuğa senin yüzünden hastalandım diyorsam işte bu en büyük manipülasyon yöntemidir sevgili dostlar. Ve duygusal manipülasyonlardan bir diğeri de burada gözyaşının pıt diye durması. Şimdi her zaman biliyorsunuz ki bu kanalda gerçekleri konuşuyoruz. Tabii ki şu çok önemli. Hayatın her alanında denge. Ancak bazı şeyler artık abartıya kaçıyorsa, süreklilik oluyorsa, hiçbir değişiklik olmuyorsa, yani siz ağzınızı açtığınızda belki bir anne olarak çocuğunuz ağzını açıyor, siz hemen gözyaşınız burada pıtır pıtır ağlıyorsanız ya da siz bir şey söylediğinizde annenize karşı çocukken ya da yetişkinlik çağınızda şu anda annenize herhangi bir şey söylediğinizde bak gördün mü senin yüzünden ağlıyorum, sen beni hep böyle üzüyorsun, çocukken de üzüyordun, şimdi de üzüyorsun. Sen var ya şöyle bir çocuksun, sana hakkımı da helal etmiyorum, sütümü de helal etmiyorum, hatta haram zıkkım olsun. Bir de şöyle meşhur bir laf var. İnşallah senin de çocuğun olduğunda senin gibi bir evlat olur da benim neler yaşadığımı bir anlarsın. İnşallah Allah'ım senden bunu diliyorum gibi sevgili dostlar, eminim tanıdık geliyor. Sözleri abartılı bir şekilde duyarsınız. İşte bu çok büyük bir duygusal manipülasyondur. Size kendinizi eksik, suçlu, yetersiz, böyle kendinizi o kadar kötü hissedersiniz ki hiçbir kalıba koyamazsınız. Ve dersiniz ki ya ben ne yaptım? Annemi üzdüm. Odaklandığınız şey sadece budur. Annemi üzdüm. Halbuki mesele belki anneniz sizi üzdü, anneniz sizi kırdı, anneniz sınırı aştı. Anne çocuk olsa da bizler ergenlikten sonra ne yazık ki bu olması gereken bir şey, sağlıklı bir ayrışma içerisine girmemiz gerekiyor, değil mi? Eğer bizler annemizden sağlıklı bir ayrışma gerçekleştiremiyorsak ya da biz orada çırpınıyorsak, annemden ayrışmaya çalışıyorsam, anne ya bak bu senin doğrun, tamam anlıyorum ama bu da benim doğrumun savaşını hala veriyorsak, anne bizim yakamızdan paçamızdan tutup sen benim bir parçamsın, sen benim düşündüğümün dışında başka hiçbir şey düşünemezsin moduna giriyorsa sevgili dostlar, işte orada Anne ile sağlıklı bir ayrışmanın olmadığı söz konusudur. Aklınıza şu soru gelebilir. Diyebilirsiniz ki ya Tuba Hanım, sağlıklı ayrışma nedir? Sağlıklı ayrışma şu demektir. Annemin fikri farklı olabilir. Benim fikirlerim ve düşüncelerim farklı olabilir. Bu annemin ya da benim kötü, eksik, yetersiz olduğum anlamına gelmez. Ayrışma bu demektir sevgili dostlar. Ama ben annemin dışında farklı bir karar verdiğimde, farklı bir şey düşündüğümde ya da farklı bir tepki verdiğimde kendimi çok suçlu, yetersiz ve eksik hissediyorsam işte burada kendinizi sorgulayın. Annenizle ayrışma gerçekleşmemiş demektir. Annesinden ayrışamayan bir bireyseniz hiçbir ilişkiniz asla doğru düzgün gitmeyecek. Bakın çok önemli bir cümle söyledim. Her zaman sömürülen, her zaman ezilen, her zaman hakkı yenilen, her zaman yetersiz ve değersiz hissedilen ve en önemlisi her zaman manipüle edilen bir birey olacaksınız demektir. O yüzden anne ile olan ilişkimiz bizim şu anki tüm ilişkilerimizi kapsıyor. Bakın tüm ilişkilerimizi kapsıyor sevgili dostlar. O yüzden burası önemli. Bazı anneler de ne yapar biliyor musunuz? Hem severim de hem döverim de diyerek sevdiğini zanneder. Size önemli bir şey söyleyeceğim. Sevgisizlik insanı hasta etmez. Ne yazık ki yanlış sevgi biçimi insanı hasta eder. İnsanın ruhunu yorar, hatta insanın kalbini parçalar. Severim de döverim de diyen insanlar o küçük çocukların ruhunda koca bir boşluk, koca derin bir boşluk yaratır. Bu yüzden bu en kötü anne portföylerinden biridir. Yani bir önceki anlattığım şey bir psikolojik şiddetti, bu ise fiziksel bir şiddet. Bir de öyle anneler vardır ki sürekli çocuğuna sen yapamazsın, senden hiçbir şey olmaz, senden bir adam olmaz, senden bir kadın olmaz, sen asla beceremezsin, sen asla başarılı olamazsın diyerek karşı tarafı, evladını, kendi parçasını, kendi bir parçası olan karşısındaki bireyi ya da çocuğu, çocukken ya da yetişkinken fark etmiyor. Sürekli manipüle eden ve sürekli çocuğu yok sayan, sürekli yetersiz hissettiren, değersiz hissettiren, kendisini bir kalıba sokmasını engelleyen ebeveynler vardır. İşte bu ebeveynler de ne yazık ki kötü anne dediğimiz sıfatın içerisine giren annelerdir sevgili dostlar. Bir de şöyle anneler de vardır, onu cümlelerinden şak diye tanırsanız. Ben o kadar çalıştım, çabaladım, sizin için bunları yaptım, bir de ben yorulmuşum, dinleniyorum, gelmiş bir de benden ilgi bekliyor. Belki bu sizsinizdir ya da çocukken bunu anneniz size yapıyor olabilir. Yani eğer anneniz çalışan bir kadınsa bu tarz tepkilerle de karşılaşmış olabilirsiniz.
İhmalkar bir anne olmak, fazla otorite kuran bir anne olmak, şiddet gösteren bir anne olmak, çocuğunu manipüle eden bir anne olmak, işte bunların hepsi kötü bir anne sıfatının içerisine girmektedir. Şimdi ben bunları konuşurken muhtemelen kendi çocukluğunuza dair belli anılar, belli görüntüler eminim ki geldi. Diyebilirsiniz ki şimdi yani Tuğba'cığım deştik buraları birlikte. Ben şimdi bu kadar bilgiyle ne yapacağım? Ne yapacağız biliyor musunuz? Biz sizin, örnek veriyorum, annenizin adı Ayşe mesela. Ayşe kötü bir insan demiyoruz. Orası çok hassas ve ince bir ayrıntı. Ayşe'nin anneliği kötü diyoruz. Peki bu kötü anneler kimlerdir? Bu annelerin ruh sağlığı bozuktur. Nedir bu? Borderline olabilir, depresif anneler olabilir, narsist anneler olabilir. Toplumdan bu şekilde gördüğü, yetiştiği için tabii ki böyle aktarılan normlar vardır, geleneksel yapılar vardır. Ancak bu şekilde davranan annelerin ruh sağlığı kesinlikle yerinde değildir. Bakın çok net bir şey söyledim. Diyebilirsiniz ki ya evet ben de ailemden şiddet gördüm, psikolojik şiddet gördüm ya da fiziksel şiddet gördüm. Ancak kendi evladımı asla yapmıyorum. İşte bu bir tercihtir. Gün sonunda her şey bir tercihtir sevgili dostlar. Peki bizler iyi anne olmak için neler yapmalıyız? Bu da önemli. Çocuğunuza sadece zaman ayırın. Onu sevin. Sadece bu. Her şeyi yapmaya çalışmayın çünkü insanız, her şeyi yapamayız. Bazı şeyler eksik gelecek, bazı şeyler çocuğumuz için yetersiz olacak. Bu çok normal. Ancak öyle bir noktada çocuk yetiştirebilmelisiniz ki bir şey eksik olduğunda da çocuk gelip sizinle konuşabilmeli. Çocuk sizden korkmamalı. Korkunun olduğu yerde sevgi olamaz. Korkunun olduğu yerde yalan olur. Eğer siz çocukken çok yalan söyleyen bir çocuksanız veya çocuğunuz çok yalan söyleyen bir çocuksa bu tamamen anneyle alakalı olan bir durumdur. Çünkü çocuk korktuğu kişiye gerçekleri söyleyemez. O korkunun sonunda ödeyeceği bedelleri bildiği için sözel, psikolojik ya da fiziksel o çocuk yalana başvurur. Bu çocuk yalan söylüyor, nalet olsun bu çocuğa, böyle çocuk olur mu demeyin. Sadece şunu sorgulayın. Ne oluyor da bu çocuk yalana başvuruyor? En önemli soru bu. Çünkü insan zorlanmadığında yanlış şeylere başvurmaz. Hele ki gücü yetmiyorsa, bir çocuktan bahsediyoruz. Gücü yetmiyor, hakkını savunamıyor. Düşünsenize anneden şiddet görüyor. O anneden şiddet gören çocuk yine gidip ana kucağında ağlamak istiyor. Yani o çocuğun diyarı, ülkesi, dünyası sadece annesi.
Eğer onun dünyası onu sevmezse, bir çocuğu bir annesi sevemediğinde, tüm dünyadaki insanlar toplansa o çocuğun içindeki o boşluğu, sevgisizliği, yetersizliği asla dolduramayacak sevgili dostlar. Evet, kötü anne var mıdır? Soru buydu. Evet, vardır. Ancak mesele sadece kötü anne olmak değil. Belki şu an sen de yaptığın yanlışların bir anne olarak hatalarının farkına varmış olabilirsin. Mesele yanlıştan dönebiliyor olmak, öğrendiğimiz şeyi hayatımıza geçirebiliyor olmak, hem kendimizi şifalandırmak hem de evlatlarımıza o sevgiyi verebilmek. Çünkü insanız, beşer şaşar varlıklarız, yanlışlar yapabiliriz. Yeter ki yaptığımız yanlışları telafi etmek için içimizdeki o gücümüz olsun, isteğimiz olsun ve hevesimiz olsun. Sizin düşünceniz nedir kötü anne sıfatına dair? Benimle düşüncelerinizi paylaşmanızı isterim. Çünkü bu konu çok derin ve mühim. Bu konuya daha fazla devam edeceğiz. Ama önce hem anneysen ve de kendi annenin anneliği nasıldı? Benimle deneyimlerini, yaşadıklarını, hayatını sen de izin verirsen paylaşmanı isterim. Çok da memnun olurum çünkü bu videonun devamı gelecek. Kötü anne var mıdır? Beni dinlediğiniz için size yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.